F bileşke fx dört x artı dokuz olduğuna göre f iki kaçtır? F'de fx. F'de fx dört x artı iki. dört x artı dokuz. f ikiyi bulacağım, yerine yazacağım. Şimdi bu fonksiyon nasıl olabilir? Hangisi olabilir dediğine göre bu fonksiyon bir kere lineer bir fonksiyon olması lazım. Yani fx'in ax artı b gibi bir şey olması lazım ki ax artı b de ax artı b x yerine yazıldığı zaman birinci derece çıksın. Birinci derece birinci derece işleme girerse dört x artı dokuz çıkar. O zaman sorumuz şöyle oldu. Ax artı b bileşke ax artı b eşittir dört x artı dokuzdur. X yerine ax artı b yazacak olsam a tane ax artı b artı b oldu. Eşittir dört x artı dokuz oldu. Buradan a kare x artı ab artı b eşittir dört x artı dokuz oldu. A karenin dörde eşit olması lazım. A kare dört ise olabilir demesinin sebebi bu. Ya a ikidir ya da a eksi ikidir. Sabitin de sabit eşit olması lazım. O zaman A B artı B'nin de ya ikiye ya dokuz eşit olması lazım. A buradan iki ya da eksi iki idi. iki yazacak olursak iki B artı B, önce ikiyi deneyelim. iki B artı B dokuz, üç B dokuz, B üç çıkar. A iki, B üç, bir sonuç deneyelim. Fx'imiz neydi? Ax artı B. A'mız iki. Fx o zaman iki x artı üç çıktı. F iki ne çıkıyor bakalım. Cevaplarda var mı? iki kere iki dört, üç daha yedi. Ha, öbürünü denememize gerek yok. F iki o zaman dört artı üçten yedidir. Cevaplarda bu olmasaydı A yerine eksi iki yazıp B'yi bulacaktık. Cevaplarda çıktığına göre C seçeneği doğru seçenektir.